Esra.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Hayırdır?
Canım.
Bir yere mi gidiyordun?
Yo, seni karşılamak istedim.
Böyle kapılarda.
Evet, ne var? Kocamı kapıda karşılayamaz mıyım?
Karşılarsın tabii ya ama dikkat et, alışırım ben böyle. Hep isterim bak.
İste hayatım. Yeter ki sen iste.
<laughs>
Aç bakalım.
Oğlum yapma şunu.
Aç.
Heidelberg.
Oğlum ekmekle oynanır mı günah?
Getir teyze koy oraya.
Heidelberg amca olacaksın bir de.
Tamam sonra.
Mert geldi, bu yine bebek oldu teyzesi.
Ama Mert'cim nasıl oturuyorduk sofrada babacığım? Ha?
Ya bana ne, ben dedemin kucağında oturacağım.
Olmaz ama her akşam Mert. Dur bakayım.
Merhaba.
Hoş geldin babacığım.
Hoş geldin baba.
Hoş geldiniz.
Geldin mi? Ya bir şey söyle şu küçük eşek sıpasına Hüsnü.
Ne diyecekmişim? Ne yapmış benim aslanım? Mert'im ne yapmış?
Ablacığım sen geç otur, ben getiririm geri kalanları.
Ne yaptın bakayım söyle.
Sana zahmet olacak.
Ne yapıyorsunuz çobanlar? Ha? İyi mi herkes?
İyidir babacığım. Senden ne haber?
Nasıl geçti iş babacığım?
İyi, iyi, iyi. Hadi ben üstümü değiştireyim, elimi yüzümü yıkayayım geleyim.
Gel gel.
Hüsnü.
Heh.
Bir gelsene.
Ne oldu be?
Şule.
Bir şey diyeceğim sana içeride.
Geldim geldim.
Bir şey diyeceğim.
Ne?
Oğlum koca adam oldun ya.
Amca tablet nerede?
Yemekten sonra mı baksanız ha?
Odada gel, ben şarjı takmıştım.
Oğlum dur, yemek yiyeceğiz şimdi ya. Allah Allah.
Bana bak. Yalçın'ı anca sepetledik gönderdik. Metin'le ufaklık burada. Biz zaten kaç kişiyiz? Ay olmuyor artık. Ayıp ya.
Ya kime ayıp? Ne ayıbı Nazike, ne oluyor ya?
Ayol bu kadın yeni evli. İstemez mi kocasıyla rahat etsin evinde? Böyle minibüs gibi doluştuk tepenize. Ay Hüsnü bir hal çaresi düşün.
Ne ya? Nasıl hal çaresi? Yani çoluğumu çocuğumu kendi evimden mi kovayım Nazike?
Onu mu dedim ben? Bak vallahi asaletinden iyiliğinden bir şey demiyor ama... bence için için üzülüyordur Esra. Bak ben olsam kıyameti koparmıştım. Çöz bu işi Hüsnü, gözünü seveyim. Şöyle yapalım.
En azından Metin'i çek kenara. Ne kadar kalacaklar? Hep burada mı kalacaklar? Hani Asiye'nin de ailesinde biraz kalırlar mı? Bir sor olur mu?
Baba bir gelir misin?
Ya saçmalama, olur mu öyle şey ya? Nazike delirdin galiba sen ya. Yani oğlumla torunum mu fazlalık oldu şimdi bu evde?
Ha benim evde fazla.
Sus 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 sus.
Benim yani evde fazlalık öyle mi?
Ya kimse fazlalık falan değil, alınganlığı bırak. Ya Esra'nın yok bir şikayeti. Olursa da bana söyler, sen karışma bir şeye. Hadi açım ben açım. Çekil de yiyelim hadi.
Aman hep bildiğini oku sen.
Sus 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 sus.
Hep bildiğini.
Tamam tamam halledeceğim ben.
Sus tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.